Herkes strese girer, herkes kaygılanır. Aslında bu duygular bütün bireylere ait. Peki üstün zekalılarda diğerlerinde işe yarayan çözümler neden daha az çözüme götürüyor bizi ve neden çoğunlukla uzman desteğine ihtiyaç duyuyoruz konu stres ve kaygıysa? Aman canım korkma, bir şey olmaz, büyütme, kafana takma, sen de çok hassassın, abartıyorsun, gel bakalım gibi durumlarda iyi hissetmiyorlar ve durumu çözemiyorsunuz. Konumuz üstün zekada kaygı ve stres. Bu video tamamen ailelere, eğitimcilere, okul yöneticilerine ve konuyla ilgilenen herkese. Şimdi isterseniz ilk önce şuradan bir başlayalım. Kaygı ve stres arasında her ikisi de duygu olmasına rağmen bir fark var. Çoğu zaman birbirine iç içe geçmiş kavramlar gibi kullanılıyor. Kaygı henüz olmamış bir şeyle ilgili yaşanan duygu durumudur aslında. Yani sınav günü hasta olursam, bir gürültü geldi dışarıda kavga olursa ve babamın iş saatine denk gelirse babam bundan zarar görürse ya da geleceğimle ilgili her şey yolunda gitmezse, ortada olan bir şey yoktur ama olmama ihtimaline karşı yaşanılan durum kaygıdır. Stres daha anlıktır. Olan bir şey karşısında verilen tepkidir, durumsal bir şeydir ve kaygı daha yayvandır, stres daha anlıktır ve konu kapandığında, olay ortadan kalktığında, stres faktörü ortadan kalktığında stres azalır. Şimdi gelelim üstün zekalı bireylere. Böyle küçük yaş gruplarından itibaren minik minik örneklerle ve sonunda çözüm önerileriyle bitireceğimiz bu kısa videoya. Üstün zeka tanısı almadan daha minicikken, aylık bebekken, bir yaşındayken, iki yaşındayken temel farklılıkları, örneğin dış seslere karşı inanılmaz derecede tepkisel olabiliyorlar. Örneğin üst katınızda bir tadilat var, alışık olmadığı bir grup ses var. Diyeceksiniz ki belki Uğur Hanım bütün çocuklar tedirgin olur ama üstün zekalı bir çocuğun ileride tanı konulduğunda bu hikayeyi dinlediğinizde abartılı gözüken durumları çok daha farklı oluyor. Çünkü endişe halinde annesine bakıyor, ne oluyor diyor. Anne diyor ki üst katta tadilat var. Bu ses ne zaman bitecek? Bu sesi çıkartan ne? Ağlıyor. Ağlıyor. Anne diyor gidelim evden gidelim, evden gidelim, bir şey olacak bize. Aman diyor, şöyle diyor, böyle diyor. Ama eninde sonunda o an küçük yaşta baş edemeyip çocuğunu alıp parka getiriyor. Akşam tadilat bittikten sonra, sesler bittikten sonra geliyor. O endişe ve kaygı daha tanı konulmamış olsa da belirtili bir şekilde diğer akranları, yaşıtları ya da aydaşlarından farklı.
Ve burada anne de çok zorlanıyor. Birçok videoda bahsettim. Genelde çocukların kaygılarını ve streslerini anlayan aileler, ebeveynler ve özellikle anneler genelde çok hassas ve çocuklarının durumunu abartılı derecede önemseyen anneler ve her şeyi açıklayan, çocuklara bu kadar da açıklama gerekmediği söylenen anneler oluyor. Bütün bu cümlelerime görünmeyen ünlemlerle söylediğimin farkındasınız. Anaokulu döneminden minicik bir örnek vereyim kaygıyla ilgili size. Şimdi anaokulunun böyle gösterileri yapılıyor. Aileler mutlu, bahtiyar gidiyorlar. Çocuklar işte bir takım şiirler okuyor. Tiyatro gösterileri var. Harika dans gösterileri var. Ben bizzat çok seviyorum onların dans gösterilerini izlemeyi. Çocuklardan, bu arada velilere de uyarı gelmiş. Demişler ki kesinlikle sahnede çocuklara el sallamayın, burada izlemeyin. Bunlar onların dikkatini dağıtır. Ancak bir çocuğumuz var ki bunlar da yaşanmış örneklerdir bu arada. Sahneye çıktığı an şu şekildeydi. Odaklanamıyor. İstiyor ki ailesini görsün. Hemen orada ve bu arada orada herkes el sallıyor. Çocuğun bulunduğu yer ışıklı. Herkes de görebilecek durumu yok. Bütün aileler el sallayınca hangisi benimki? Zaten bıdırık küçücük beş altı yaşında. Anne hemen fırladı yerinden. Kenardan gitti. Çocuğa kendini gösterdi. Çocuk onu gördü ve konu kapandı. Şimdi bir başkasına göre kuralları yıkmak olabilir. Ama üstün zekalı bir çocuğu olan anne çocuğunun ne zaman kaygılanıp ne zaman strese gireceğini bilir ve konu kapanır. Bu iki örnekte de farkındasınız ki ortak nokta şu. Ebeveynler çocuklarının duygularını yargılamadan kabul edip anlık çözümler üretiyorlar. Ve onların duygularını anladıklarını onlara hissettiriyorlar ve rahatlatıyorlar. Çünkü daha henüz okul öncesi dönem ve hatta bağlanma dönemi dediğimiz otuz altı aya kadar dönemden de örnek verdik. Gelelim ilkokula. İlkokul dönemi zaten pek çok yayında da bahsettik. Biraz daha böyle sert geçen, kuralların olduğu, üstün zekalı çocuklar için sert geçen diyorum. Çünkü artık birçok şeyi anlamlandıramadıkları şekilde frenlendikleri, eleştirildikleri, problematik hale geldikleri bir dönem içinden geçiyorlar. İlkokul dönemlerinde aslında onu kaygılandıran en önemli şeylerden bir tanesi, örnek olarak vereyim hemen. Çünkü o dönemin kendi iç dinamikleri de öyledir. Yetişkinlerin gözüne girmek, öğretmenleri tarafından aferin almak, duygularını henüz yönetemeyecekleri için adalet duygusunda sert çıkışlar yapmak gibi. Mesela öğretmenlerinin onların davranışlarında adil olduğunu bilmeye ihtiyaç duyuyorlar ve eğer öğretmenim beni anlamazsa, dinlemezse ve adil davranmazsa diye bununla ilgili kaygı duyabiliyorlar. Bir sorumluluklarını yerine getiremediklerinde ya da yerine getirmediklerini düşündüklerinde bununla ilgili kaygılanabiliyorlar. Bu durumlarda da gene ailelerin durumu anlamaları ve gerekirse çocuklarına yardımcı olmaları ve destek olmaları gerekiyor. Bakın, daha doktora çalışmasındayken bir annenin sözü beni çok etkiledi. Yaptığım çalışmalarda ses kayıtlarından da defalarca o cümleleri dinledim.
Burada aslında hepimizin rengi noktası ve yol haritası olabilecek bir cümle. Diyor ki hocam, ben uzunca bir süre çocuğumun yanında gittim. Yanında olmam gerektiğini hissettim ama bu yanındalık her zaman yanında olmak değildi. Kimi zaman arkada durmak, kimi zaman onun yerine açıklama yapmak, kimi zaman hiç karışmamak, kimi zaman düştüğünde kaldırmaktı. Ama evladımın bana ihtiyacı vardı. Ve ben burada çoğu zaman genel akım ve bana söylenen şeyleri dinlemedim ve şimdi kızım kocaman bir yetişkin ve onu böyle yetiştirdiğim için gurur duyuyorum ve kızımın böyle bir genç kadın olduğu için gurur duyuyorum. Ancak ben bunları yapmasaydım minicik minicik yol ayrımlarında çocuk bambaşka noktalara gidebilirdi diye. Neden bu hikayeyi anlatıyorum? İlkokul döneminde eğer gerekirse çocuğunuzla ilgili öğretmene, rehberliğe minik açıklamalar onların kaygı ve streslerini anlamlandırmalarına neden olur. Buradaki en büyük sıkıntı hassasiyetleriyle yüklenilmesidir. on dokuz çocuk var, biri kaygılanıyor, problematik. yirmi çocuk var, iki tanesi strese giriyor, duygularını yönetemiyor gibi. Buralarda birazcık imtina etmek gerekiyor. Ortaokul dönemine geldiğimizde ise kaygılar biraz daha değişiyor. O zaman arkadaş bulabilecek miyim? Arkadaşlarım beni olduğum gibi kabul edecekler mi? Onlara uyum sağlayabilecek miyim? Benim ilgi alanlarım farklı, popüler konular farklı. Arada denge kurabilecek miyim diye kaygılara giriyorlar. Stres ortaokulda genelde şurada ortaya çıkıyor. Ortaokul döneminde çokça konuştuk, o yüzden çok detaya girmeyeceğim. Eğer akran zorbalıkları varsa, buna ergenlikle beraber arkadaşlık ilişkileri de ekleniyorsa negatif anlamda, oralarda anlık stresler, daha önce de böyle bir deneyim varsa her an bir şey olacakmış gibi diken üstünde, elinde adeta saatli bir bomba taşıyormuş ve ne zaman patlayacağını bilmiyormuş gibi o şekilde bir kaygı ve stresi eş zamanlı yaşayabiliyorlar. Lise dönemine geldiğimizde ise gene kaygı ve stres evet diğer bireylerden daha yüksek üstün zekalarda. Bunun için birkaç konu başlığını tekrar hatırlatayım. Duygusal aşırı duyarlılık, mükemmelliyetçi yapı, hassasiyetler, varoluşçu zeka, merak duygusu ve benzeri, bunları bütüncül okumanızı tekrar hatırlatmak istiyorum. Lisede artık konu hatta sekizinci sınıfta gelecek kaygısına dönmeye başlıyor. sekizinci sınıf çok özel bir dönem. Lise giriş sınavları ile ilgili de pek çok video çektiğimiz için sadece cümleyle söyleyip geçeceğim. Gelecek kaygısında varoluşçu sorular eşlik ediyor. Neden ben bu eğitim sisteminin içindeyim? Hayat beni nereye götürüyor? Okusam ne olacak, okumasam ne olacak?
Gelecekte benim nasıl olduğumu bir tek akademik başarımı belirleyecek. Birçok sorun varken bu dünyada ben hangisinin ucundan tutacağım? Niye bu dünyaya geldik? Ve benzeri. Varoluşçu sorular hatta kendi yaşamını anlamlandırabilmek için ben burada ne yaparsam kendimi manalı ve anlamlı bir hayat yaşamış hissederim sorularına kadar varıyor. Ergenlik döneminde özellikle sekizinci sınıftan başlayıp lisede devam eden durumda ise genelde gelecek kaygısı var. Mikro ve makro boyutta pek çok dinamik bunu etkiliyor. Yani hem ülkemizin hem de dünyanın durumuyla ilgili pek çok dinamik bu soruları sormaya neden oluyor. Ancak bu sorular bizim gibi ülkelerde değil, pek çok ülkede, yani sosyal devleti çok güçlü olan ülkelerde de ya da dünyanın gelişmişliği anlamında en iyi gelişmiş beş ülke arasında olan üstün zekalar arasında da sorulan sorular. Çünkü bunlar sadece gelecek kaygısı değil, varoluş ve kendini tanıma, kendini bu dünyada bir yere koymakla ilgili olan durumlar. Tabii ki ileri yaşlarda da ufak ufak romantik ilişkiler, romantik ilişkilerde kendini konumlandırdığı durum, bir kadın ya da erkek olarak bu beklentiler karşılanacak mı, karşılanmayacak mı, iyi bir partner miyim, değil miyim noktasına geliyor. Orada da minicik bir tüyo vereyim. Yetişkinlikte romantik ilişkilerde genelde üstün zekalı bireylerde çalıştıklarımda şunlar oluyor. Çok düşünüyorum, sürekli anlatmak istiyorum. Karşı taraf bunlara yetişemiyor, dinlemiyor ya da belki ilgisini çekmiyor ama ben hani pek çok şeyi öğrenip paylaşarak bir ilişki yaşamak istiyorum. Karşı tarafta da tanılı olmayan bireyde de ben anlamaya çalışıyorum ama sürekli duyguları, düşünceleri değişiyor. Ben onun için yetersiz miyim ya da ona yetişebilecek miyim kaygısı. Bizim üstün zekalı yetişkinlerde de tekrar ben karşı tarafın istediği gibi olamıyorum, onun istediği gibi bir duruma gelecek miyim noktası oluyor. Peki her yaş grubu ve yetişkinliğe dair örnekleri verdikten sonra kaygı ve stresle ilgili çözüm yolları neler olmalı? Birazcık da ona bakalım. Aslında en başta eğer çocukların yaş grubu küçükse ve bunu bir ebeveyn olarak dinliyorsanız, yaş grubu küçükse derken on sekiz yaş ve altından bahsediyorum. Kaygı ve stresi yönetebilmenizin ilk basamağı yargılamadan ve yadırgamadan çocuğun duygularını kabul etmek. İki, anladığınızı ona anlatabilmek ve hissettirmek. Seni anlıyorum, böyle böyle düşünüyorsun ve böyle hissediyorsun gibi yaratıcı cümleler kurmak ve onu çözüme dahil ederek bu duygudan nasıl kurtulabilirsin, bu duyguyu senin için nasıl yönetilebilir hale getiririz diye işin içine dahil etmek. Bunlarla beraber bunlar anlık çözümler. Genel hayat akışında aynen overthinking, aşırı düşünmede söylediğim çözüm önerileriyle aslında paralel giden.
Biraz durmayı bilmek, çünkü zihinler çok dolu. Bu kadar yoğun zihinlerin çıkarttığı yoğun duygularla kaygı ve stres birden büyüyor. Biz ilk önce o çıkış noktasını bir sükunete erdirmek durumundayız. Bütüncül bilinçli farkındalık aktiviteleri, daha sakinleşebilecekleri platformlar yaratmak. Bir önceki videoda da söylediğim gibi nefes egzersizlerinden doğa gezilerine, akışta oldukları aktivitelerden yapacakları, kendilerini ortaya koyabilecekleri sohbetlere kadar pek çok nokta. Kişi kendisi dingin ve sakinse zaten stres ve kaygı o kadar volümlü gelmiyor. Ne kadar gerginse stres ve kaygı da o kadar yüksek geliyor. O yüzden orayı bir koruyucu hekimlik gibi, koruyucu tıp gibi düşünüp aşırı düşünmenin getirdiği durumu birazcık yönetebilir hale getirmek ama kaygı ve stres olduğunda da demin söylediğim örneklerle anlamaya çalışmak. Peki ben üstün zekalı bir yetişkinim ve bu videoyu o şekilde dinliyorum diyen kişiler için de burada yetişkinler için özellikle öz şefkat konusunda, öz değer konusunda üstün zeka ile beraber okumalar yapmalarını öneriyorum. Çünkü çalıştığım, gördüğüm bütün örneklerde dışarıya karşı vericilik had safhada, bunun dengeye girmesi gerekiyor biraz. Şefkat, anlayış, hassasiyet, fakat genelde bunları kendilerinin görmediklerini düşündükleri hayat örüntüleri içindeler. Bu örüntülerde kaygı ve stres yükseldiği zaman karşı tarafın onları anlamasını beklemek kadar kendilerine nasıl yardımcı olabileceklerini de öğrenmeleri gerekiyor. Ve bunun içinde iki kilit ifade: öz şefkat ve öz değer. Çünkü hepimizin pek çok videoda ve pek çok yayında belirttiğim gibi en temel ihtiyacı yeterli ve değerli hissetmek. Artık yetişkinlikte yeterliliği dış etmenlerden değil, öz değerlendirmelerden, şefkati ve ilgiyi dış etmenlerden değil, öz şefkatten besleyerek gitmek mümkün olduğunca. Tabii ki dışarıdan da alalım ama oradan bir ateşi yakalım. İlk ana kaynağımız orası olsun. Kaygı ve stres yönetiminde baya baya yol aldıracak noktalar oluyor. Hadi son sözü söyleyelim kaygı ve stresle ilgili. Pek çok yayın var, onları seyredersiniz yönetiminde nasıl olacağında. Overthinking'de, fazla düşünmeyle ilgili de çektik. Aynı çözümler burada da var. Ama gelsin son cümle. Aslında üstün zekalı bireyler toplumun minik bir kısmı, diğerleri daha büyük bir kümülatif. İki tarafında birbirine çok ihtiyacı var. Yani üstün zekalı bir bireyin diğer bireylerle bir arada olması hayata basit bakmasını, basit ve akışkanlık içinde hayattan keyif almasını sağlayabiliyor. Bazen bir arkadaşımın aman canım abartma gel bakalım şunu yapalım, gel sana bir tatlı ısmarlayalım demesi üstün zekalı için cennete düşüren bir hal olabiliyor.
Üstün zekalı biriyle de beraber olmak diğer bireyler için onların yaratıcı fikirlerinden yararlanmak, çözümlerinden yararlanmak, hatta çok esprililer, çok keyifliler birçoğu. Onlarla beraber eğlenmek ve sohbet etmek anlamında ve farklı bakış açıları anlamında yararlı olabiliyor. Hatta pek çok üstün zekalı genç şunu diyor: Uğur abla, adeta pek çok arkadaşımızın psikoloğu gibiyiz, şakayla karışık söylüyorlar. Her şeylerini bana anlatıyorlar ve pek çok şeylerine çözüm buluyorum diye. Burada gene üstün zekalı olanla olmayan arasındaki iletişimdeki denge ve o paylaşım çok önemli. Kaygı ve stres anlamında da muazzam bir etkisi oluyor.